Kaslarımızın yapısı ve çalışması. İnsan vücudunda 650 civarında kas olup, bunların toplam ağırlığı insandan insana değişmekle beraber hareket sistemimizin temeli olup tüm vücut ağırlığının %40 ila %45'ini oluştururlar. Kasların her birinin kendi kasılma ve gevşeme unsurları, enerji depolama ve boşaltma mekanizmaları, sinir ve kan damarları bulunur. Kas büyümesi yeni lifler eklenmesi ile olmaz. Çünkü vücudumuz yaşamın başlangıcından itibaren yeni lifler eklenmesine son verecek şekilde programlanmıştır.